Teknoloji Kampüsü'nden herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu video içerisinde biliyorsunuz özellikle Apple ekosistemini, iOS ekosistemini kullanan arkadaşlarımız yakından bilecektir. iOS 14 ile birlikte hayatımıza pek çok yenilik, pek çok bizlere fayda sağlayan uygulamalar girdi. Bunlardan ilki biliyorsunuz widget sistemi. Yeni widgetler eklendi ve bu video içerisinde nasıl kendi kişisel widgetlerinizi oluşturabilirsiniz? Fontuna, rengine, tasarımına kadar bunları nasıl düzenleyebileceksiniz? Tamamen kişiselleştirebilir olarak bu videoda onu göstereceğim. Bir ikincisi kısa yollar, yani telefonun içerisinde gömülü gelen Shortcuts özelliğini, kısa yollar uygulamasını kullanarak nasıl pratik bilgiler elde edebileceksiniz? Bu bilgiler hayatımızı, özellikle Shortcuts uygulamasındaki pratik bilgiler uygulama bazlı nasıl hayatımızı kolaylaştıracak? Ne tarz bir kısa yol, ne tarz bir kestirmeler ekleyebileceğiz? Özellikle telefonu bülbül gibi şakıtacağız Shortcuts tarafında, kısa yollar tarafında. Bu video içerisinde bu iki temel özelliği göstereceğim arkadaşlar. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi, bize üst sıralara çıkarmayı ve daha çok kitleyle bizleri buluşturmayı lütfen unutmayın. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan bu iki özellik nasıl kullanılıyor, nasıl kişiselleştirebileceğiz telefonlarımıza hep birlikte yakından bunlara göz atalım.
Yorgunluktan ölmek üzereydim. İyi ki varsın Teknoloji Kampüsü. Artık dinlenme zamanı.
Gel gelelim az önceki sesli komutları nasıl eklediğime. Öncelikle uygulamalarımızın hemen ikisini şöyle göstereyim sağ altta. Biri Widgetsmith, diğeri kestirmeler. Öncelikle kestirmelerden başlayacağız. Kestirmeler kısmında arkadaşlar benim çok sık kullandığım özellikler mevcut. Yani bu iOS 14'ten önce gelen bir takım yenilikler vardı. Onları ben kullanıyordum. Burada mesela eve girdiğimde Wi-Fi'ye bağlandığımda otomatik hücreseli kapatması gibi veya uçak modunu aldığımda telefonu sessize alıp ekran parlaklığını kısması gibi veya burada döviz dönüştürücüsüyle atıyorum 500 TL'yi kaç dolar yaptığını hiçbir web sitesine girmeden direkt buradaki kestirmelerden tamamlayabiliyordum. Ama bizim işimiz otomasyon kısmıyla hemen şuradaki alt taraftaki kombinasyonla olacak. Kestirmeler kısmına da önümüzdeki videolarda değinirim arkadaşlar. Ne gibi kısa yollar ekleyebiliyorsunuz, kestirmeler ekleyebiliyorsunuz, onu sizlere gösteririm. Şimdi otomasyon kısmına girdik. Buradan hemen kişisel otomasyon yarata basıyoruz. Kişisel otomasyonu yarata bastığımızda benim az önce size video içerisinde gösterdiğim cihazı şarja taktığımda bir sesli komut vermesiydi. Bağlı ikeni seçili hale getiriyoruz. Sonrakine basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra işlem ekliyoruz buradan. Buraya bir öncelikle metin yazacağız. Hemen şuradan metin oluşturalım. Ne desin şarja taktığımızda? Teknoloji Kampüsü desin mesela.
Kampüsü. Evet. Bitmedi. Hemen altındaki artı butonuna basıyoruz ve bu metni seslendirmesini istiyoruz ve metni seslendiri ekliyoruz. Bu kadar. Sonrakine basıyoruz. Şuradaki ibare önemli arkadaşlar. Çalıştırmadan önce sor. Bunu deaktif ediyoruz. Sorma yapıyoruz. Ve bittiye basıyoruz. Şimdi bakalım telefonu şarja taktığımızda bize sesli komut verecek mi?
Teknoloji Kampüsü.
Gördüğünüz gibi. Bu çok basit. Hemen diğer otomasyonumuzu da ekleyelim. Yine aynı şekilde atıyorum buradan rahatsız etme veya uçak modunu açtığımızda yapalım. Uçak modumuz açıldığında yapalım. Hatta şu an benim uçak modum açık. Uçak modumuzu kapattığımızda yapalım. Şimdi hemen şuraya metin ekleyelim. Metnimizi yanlışa bastık. Ne desin? Oh be, dünya varmış. Daha sonra hemen altındaki artı butonuna basıyoruz. Daha sonra hemen yine metni seslendire basıyoruz. Sonraki diyoruz. Yine buradaki butonu deaktif ediyoruz. Bitti diyoruz ve bu kadar. Şimdi uçak modundan çıkarıyorum.
Oh bir dünya varmış.
Gördüğünüz gibi herhangi birinden mesaj geldiğinde telefonu rahatsız etme moduna aldığınızda mesela hemen buraya ekleyebiliyorsunuz. Deneme yapalım biz. Hemen altına basalım. Daha sonra hemen buradan metni seslendir yapalım. Sonraki diyelim. Yine bunu deaktif hale getirelim. Bitti diyelim.
Deneme.
Buraya istediğiniz gibi otomasyon ekleyebiliyorsunuz. Oldukça basit. Şimdi gel gelelim asıl olayımıza. Asıl bu iOS 14'te bizlere yenilik katan özelliklere gördüğünüz gibi widgetlarımız burada mevcut. Tabi bunu alıp istediğiniz gibi istediğiniz sayfaya ekleyebiliyorsunuz. Şimdi Widgetsmith'i açtık. Bu arada en iyi ve en kapsamlı, en güzel tasarıma sahip olan Widgetsmith uygulaması. Bilginiz olsun ve tüm dünyada sükse yaratan uygulamanın ta kendisi. İsmini de merak edenler olursa ismi gördüğünüz gibi karşınızda budur. İsterseniz küçük boy, isterseniz large, isterseniz medium şeklinde widgetlarınızı dilediğiniz gibi kişiselleştirip buradan cihazınıza ekleyebiliyorsunuz. Burada yine kullanmanız gereken tool'lar var. Mesela tabii ki hava durumunu kullanmanız için sizden ücretli üyelik istiyor. Buradan isterseniz takvimi düzenleyebiliyorsunuz. Dilerseniz dünya saatini, dilerseniz hatırlatıcıyı, dilerseniz sağlığı, astronomi gibi, fotoğraflar gibi birçok ayarı buradan tamamlayabiliyorsunuz. Mesela Küçük boy bir widget eklemek istediniz. Bunu direkt istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hava durumunu kullanamıyoruz. Bunu geçelim. Astronomik olarak ekleyebiliyorsunuz. Mesela gün doğumu, gün batımı gibi bir widget eklemek istediniz. Buradan fontunu değiştirebiliyorsunuz. Arka plan rengini değiştirebiliyorsunuz. Efendim buradan renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi saat formatını değiştirebiliyorsunuz gibi gibi. Buradan kaydede basıyorsunuz arkadaşlar ve buraya widget'i eklemiş oluyorsunuz. Daha sonra yine buradan Widgetsmith'i seçiyoruz arkadaşlar. Ne tarz bir widget ekleyin diyor. Small diyelim biz. Bunun üstüne basalım mesela. Şöyle small 2 diyelim. Bitti diyelim. Gördüğünüz gibi az önceki oluşturmuş olduğumuz widget buraya geldi. Dilediğiniz şekilde buraya widget ekleyebiliyorsunuz. Medium şeklinde. Mesela bir de şunu silelim. Medium 2 diyelim. Bunu da düzenleyelim. Custom olarak hava durumu ekleyemiyoruz. Sağlıkla ilgili yine aktiviteleri ekleme izin veriyor. Şöyle bu sefer ne ekleyelim? Albümden bir fotoğraf eklesin. Misal. Geri diyelim. Save diyelim. Geri gelelim. Düzenle diyelim. Tekrar Widgetsmith'ten bir seçim yapalım. Araç takımı ekle diyelim. Ana ekrana basalım mesela. Şöyle Medium 2'yi seçelim. Geri gelelim. Akabinde gördüğünüz gibi seçilen oradaki bizim fotoğraflarımızdan bunu istediğiniz, belirlediğiniz bir fotoğrafta yapabiliyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Ben sadece burada uygulamanın kapsamını sizlere göstermek istedim. Buradaki widgetleri istediğiniz gibi alıp ekran üzerine yerleştirebiliyorsunuz. Yine kestirmeler özelliğinden komut ekleyerek buradaki uygulamaların ikonlarını değiştirene kadar birçok özellik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tüm bu detayları ayrı bir şekilde arayüz nasıl düzenlenir, komple arayüz düzenlemesiyle alakalı detaylı bir video çekeceğim. Onları da bir sonraki videoya sakladım. Yine uygulama ikonlarını atıyorum. App Store'un ayarların ikonu nasıl değiştirilir? Tamamen bu sayfa mesela şöyle yapacağız. Kendimize bir sayfa açacağız. Misal veriyorum. Kendimize açtığımız yeni bir sayfada tamamen az önceki Widgetsmith'le kişiselleştirdiğimiz arka planını, duvar kağıdını kişiselleştirdiğimiz ikonları tamamen ayarları, App Store'u, işte hesap makinesidir, alarmdır, bunları, mesajlardır, bütün ikonları değiştireceğiz.
Bu ikonları değiştirdikten sonra tamamen bizim tasarladığımız bir sayfaya nasıl yapılır, ilerleyen videolarda da bunlara değineceğim arkadaşlar. Lütfen kanalı takip edip videoyu beğenip bizi üst sıralara çıkarmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.